Selamlar herkese, merhabalar. Ben İlker Aksungar. Sizlere kimi yeni kimi eski bazı ayakkabıların hikayesini anlattığım kırk altının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle hikayesini paylaşacağım ayakkabı uzun zamandır beklediğim ve bir tesadüf üzeri elime ulaştığı, aslında hiç umudumun kalmadığı bir zamanda gizli kaynaklarım tarafından bana ulaştırılan Jordan dört Bred Reimagined. Az önce de söylediğim gibi bu sene iki bin yirmi dört yılında çıkan ve acaba benim olabilecek mi dediğim ayakkabılardan bir tanesi. Klasik Jordan dört kutusuyla beraber geliyor. Bu üzerindeki fırça izleri, bu kutunun üzerindeki fırça izleri benim her zaman çok hoşuma gitmiştir. Şöyle göstereyim. İki tane kağıt koymuşlar. Kağıtlardan bir tanesinde yine kutunun dışındaki o fırça izleri var. İşte bebek burada. İlk izlenim olarak ya on üzerinden yüz, beş yüz, bin, üç yüz, beş yüz bin diye amca var ya, harcıyorum ben ya üç yüz beş yüz bin. Onun gibi yani. O kadar beğendiğim ve sevdiğim bir, hem Jordan dört olarak zaten çok seviyorum. Favori ilk üçümde Jordan'larda, sneaker'larda da öyle. Hem de renk grubu olarak da en sevdiğim renklerden biri Jordan dört Bred. Böyle tarihini falan anlatmayacağım ama otuz beşinci yılı bu ayakkabının. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bu renk grubu çıkıyor. Yanlışım varsa düzeltin. Ben de internetten baktığım kadarıyla biliyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yedi yaşında biri olarak ve o zamanlar internetin de olmadığını düşünerek çok fazla tabii konuya hakim değilim. Hele ki o zamanlar bu ayakkabılara ulaşamadığımızı da düşünürsek. Jordan dört benim her zaman en sevdiğim modellerden bir tanesi olmuştur. Bu rengini, bu siyah ve bu derisini zannedersem Michael Jordan bir All-Star maçında giydi diye gördüm fotoğraflarda. Onun dışında ne kadar süre giydi tam bilmiyorum. Bilenler lütfen videonun altına yazsın. Birazcık da etkileşimimiz de artar diye düşünüyorum. Hemen şu benim koleksiyonuma çıkartıp takacağım ve bu sefer böyle biraz daha farklı bir renkte gelmiş. Siyah beyaz bir Nike Air anahtarlığı. Anahtarlık mı diyebilirim. Etiketi diyeyim. Ama daha öncesinde de ben söylemiştim. Hangi ayakkabıda söylemiştim hatırlamıyorum. Bunları böyle sanki alıp da arabaların böyle aynalarına asılması için yapılıyormuş gibi çok hoşuma gidiyor. Gerçekten.
Bu da retro bir model olduğu için retro modellerde de Nike logosu kullanıldığı için Nike Sportswear, bunda da Nike Sportswear logosu ile beraber geliyor. Ayakkabının deri kalitesi inanılmaz iyi. Gerçekten böyle inanılmaz premium bir hissiyatı var ayakkabının. Tek bağcıkla geliyor. Zaten zaten dedim ama dün ya da ondan önceki gün Instagram'da bir sneaker sayfalarından bir tanesinde beyaz bağcıkla kullanmışlar. Orada bir alev atma şeyi vardı, yani alev metre diyeyim. Orada ben en düşüğüne şey yaptım. O da çok da fazla zaten ilerlere gidememiş beyaz bağcıkla. Ben de O G'lerden bir tane daha var, Jordan dört. Belki onu da henüz giymedim ama belki onu da anlatırım önümüzdeki dönemlerde. Bu zannedersem kanaldaki ilk Jordan dört. Yo, anlatmıştım, şu şeylerden hatırlıyorum sanki. Filelerden hatırlıyorum. Ya da Jordan beş Paris Saint Germain'lerde mi vardı? Şeyde de vardı. D J Khaled'lerde de vardı galiba bu kenarlarında. Şöyle bir usulen ayakkabının içinden ne çıkıyor bir bakalım. Çöpe gidecek olan şu kağıtlar çıkıyor. Ben artık saklayamıyorum bu kağıtları da. Bunları da çıkartayım. Bu ayakkabılar zannedersem en son elime geçen ayakkabılar ve yani Amerika'ya gittiğimde görmüştüm. Birinin ayağında ilk çıktığı haftaydı zannedersem. Ve o kadar çok beğenmiştim ki tuvalette görmüştüm. Tuvaletin <laughs> kabininde böyle adamın ayağından oradan çekip alasım geldi. Ama biraz küçük bir numaraydı zannedersem. Pek fazla değişik bir şey yok. Şu içinin kumaşı çok iyi. Biraz daha böyle performansa yönelik bir kumaş gibi duruyor. Yani kısa çorapla da giyseniz hiç ayakkabının ayağınızı rahatsız etmez. Şurada bir tersten gözüken Air Jordan etiketi var. İçi bildiğimiz klasik gri. Tabanı kırmızı Nike Air swoosh'u var. Etiketleri de, yani buradaki etiketleri de etiket olarak yapmışlar. İkisinde de çok hoş duruyor. Ben etiket olarak olanları birazcık daha işlem olanlardan daha çok seviyorum. Kişiselleştirilebiliyor isterseniz. Yani custom ayakkabı yapılan videolarda izliyorsanız bunu çıkartıp kendi istediğiniz, yaptırdığınız bir etiketi de oraya koyabilirsiniz. Ama tabii ben O G ayakkabıların orijinalliğinden yana olduğum için değiştirmeyi düşünmüyorum. Ayakkabı siyah ağırlıklı. Tabii Jordan üçlerin, dörtlerin sıkıntısı şu kenarlarındaki boyaların dökülmesi. Ama bunlar için de artık bir şeyi var yani, hani böyle çok kullanılan zannedersem Angelus, Angelus ya da Angelus diye okunuyor, tam bilmiyorum. Boyalarla onlardan edinip o boyalarla ayakkabılarınızı yine bu siyahlıkta veya kırmızılıkta veya şurasındaki beyaz, bu beyaz üzeri boya değil zannedersem, bunlar boya. Tekrardan boyayabilirsiniz. Derisi az önce söylediğim gibi çok Acayip iyi bir deri. Hafif şöyle kırık deri. Daha önceden de bahsetmiştim. Ben bu kırık deri olayını çok fazla seviyorum. Şu arkasındaki Nike Air logosu bazılarında Jordan logosu olarak yeni çıkanlarında değişiyordu ama bunda Nike Air logosu olarak gösterilmiş. Tabanı üç renkten oluşuyor. Kırmızı, beyaz ve gri. Ayakkabı zaten genel olarak sadece üç renkten oluşuyor. Ayakkabıyı henüz giyip denemedim ama daha önceki Jordan dört deneyimlerimden ayakkabının çok rahat bir ayakkabı olduğunu söyleyebilirim. Çok sevdiğim bir model ve çok sevdiğim bir ayakkabı. Bu videoyu böyle çok çok uzun uzun tutmayı düşünmüyorum ama bana göre şu anda Haziran ayındayız. iki bin yirmi dördün ilk altı ayında, geçen sene yapmıştım. İlk altı ayında çıkan en iyi ve en kötü ayakkabı diye daha sonrasında yapamamıştım. Ama bana kalırsa çıkmış en güzel ayakkabılardan bir tanesi. Bende olmasından dolayı da çok mutluyum. Dediğim gibi yani ben bunu puan vererek bir şey yapamayacağım ayakkabıya. Sizin puanınız kaç olur? Merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazınız. Bir birkaç haftadır video çekemiyorduk. Yine kısa bir video ile geri dönmüş olduk diyelim. Bugün sizlere Jordan dört Bred Reimagined'ın hikayesini anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. LeBron James'in Liverpool ile yaptığı işbirliğinden doğan Nike Air Max birin hikayesini anlatacağım. kırk altının bir sonraki bölümünü kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne diyordum lan bunu? Ben unuttum epeydir hiçbir şey anlamadım.